Kaç bir şey söyle. Kızının e, tabii başına gelen hadiseyle birlikte.
Nasıl bir şey söylesem ki acaba? Ne diyeyim ki yani? Kızımı düşünmüyorum ben şu anda.
İçinizden geldiği gibi.
Sadece ve sadece Mescid-i Aksa'nın kurtuluşunu istiyorum. Kızım vesile olsun. Ben vesile olayım. Yeter ki dünya Müslümanları, ümmeti Muhammed uyansın. İslam alemi tek yürek tek bilek olsun. Tez elden bunu yapmak zorundayız. Kızım düşünmüyorum şu anda. Hiçbir şey düşünmedim. Sadece kızıma anne acıyor dediği zaman kızım kardeşim derdiyle dertlendim dedim. O kadar başka bir şey diyemeyeceğim. Rabbim ümmeti Muhammed'e uyanış nasip etsin, birlik beraberlik nasip etsin. Tek yürek, tek bilek olmayı nasip etsin inşallah. Çünkü İslam aleminin Kudüs kalbi, eğer biz Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'mızı kaybedersek dünya Müslümanları kaybetti demektir. Onun için sadece onu düşünüyorum şu anda. Yeter ki Mescid-i Aksa'mız kurtulsun, İslam alemi uyansın.
Neler, neler yaşadınız birkaç cümleyle orada?
Yatsı namazı için gitmiştik işte grubumuzla beraber. Orada içeri biraz ilerledik ama bir grup kalabalık geldi karşıdan koşarak. Yani içeride silahların patladığını, bombaların atıldığını falan söylediler. Ee, girmenin mümkün olmadığını söylediler. Biz de orada beklerken, geldiğimiz istikamete doğru yürürken bir anda yine aynı şekilde silahlar patlıyordu gözümüzün önünde. Filistinli kardeşlerimizi yaralananlar vardı. Onları <clears throat> ambulansa koyarken o esnada kızım birden anne çok acıyor, bir karışıklık oldu, bir yine bir şey böyle silah patlar gibi oldu. Ee, bir şey olmaz filan, bir şey dokunmuştur dedik ama bayağı bir canı yanıyordu büyük ihtimalle. İşte ambulansa koydular, götürdüler Filistinli kardeşlerimizle beraber. Yaşadıklarımız bu. Biz tabii üzüntüyle, acılar içinde geri dönüyoruz otelimize. Ama bu dönmemiz hiçbir anlam ifade etmiyor. Ve buradan şu anda ne kızımı düşünüyorum, ne kendimi düşünüyorum. Sadece kalbim ve yüreğim, ruhum Kudüs için, Mescid-i Aksa için ve İslam aleminin birliği, beraberliğinin birlik beraberlik olması için dua ediyorum. Onun için yalvarıyorum Rabbime. O tek düşündüğüm o. Ya Rabbi diyorum, bu ziyaretimizi ve şu an yaşadıklarımızı, bu Filistinli kardeşlerimizin yaşadıklarını dilerim Rabbime, ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna, uyanışına vesile eylesin. Tek dileğim şu anda istediğim bu duygularım bu yani. Kur'an'a sımsıkı sarılabilmeyi, tek yürek olabilmeyi. Buraya gelmeden önce o kadar çok farklı duygularla gelmiştim ki Filistin'e. Ama şu anda Tarifi mümkün olmayan yüreğinde acılar katlanarak katlandı. Filistin'imizi, Mescid-i Aksa'mızı kaybedersek dünya Müslümanları yaşamasını kaybetmiş demektir.